Merhaba, Karcher SC1 Premium alarak Karcher'in üstün Alman teknolojisini hayatınıza taşıdığınız için teşekkür ederiz. Karcher SC1 Premium, üstün buhar gücü ile sizi deterjansız hijyen temizlik ile tanıştıracak. Bundan böyle zor kirler karşısında hep yanınızda olacak. Bu filmle SC1'e dair merak ettiğiniz tüm sorulara cevap bulacak, kullanımı hakkında tüm detayları öğreneceksiniz. Haydi gelin, üstün buhar gücü sayesinde mikropların %99.99'unu yok eden SC1 Premium'u birlikte tanıyalım.
Karcher SC1 Premium, boyutlarıyla kullanımı oldukça pratik bir buhar makinesidir ve sizlere üstün buhar gücünü evinizin farklı kullanım alanlarına taşıyabileceğiniz aparatlarla birlikte gelir. Evinizde detaylı temizlik için kullanacağınız bu aparatları tanımaya başlamadan önce gelin makinenizi kullanıma hazırlayalım. Temizliğe başlamadan önce SC1 Premium'un hemen üzerinde bulunan su kazanının emniyet kapağını çevirerek açın. 250 ml temiz musluk suyuyla su haznesini doldurun. Kazanın emniyet kapağını kapattıktan sonra artık makinenizin fişini prize takabilirsiniz. Fişe taktığınızda makinenizin yan tarafındaki kontrol lambası yeşil yanacaktır. Yaklaşık 3 dakika içinde makineniz kullanıma hazır olacaktır. Kullanım esnasında buhar akışı durursa kazandaki su bitmiş demektir. Kullanıma devam etmek için çocuk kilidini kapattıktan sonra makinenizi fişten çekin. Kazan soğuduktan sonra emniyet kapağını açarak 250 ml temiz musluk suyunu kazana tekrar doldurun ve kapağını kapatıp fişe takarak tekrar kullanıma hazır hale getirin. Makinenizin kutusunun içerisinden farklı alanlarda kullanım için buhar hortumu, nokta püskürtmeli başlık, kir sökücü nozul, yuvarlak fırça seti, el aparatı ve temizlik havlusuyla aksesuarları bir arada saklamanızı sağlayacak aksesuar filesi çıkmaktadır. Kullanım alanına uygun aparatı makinenize taktıktan sonra tutma kolunun hemen üzerinde bulunan çocuk emniyet kilidini yukarı doğru bastırarak açın. Kullanmadığınız anlarda ve aparatlarını her değiştirdiğinizde çocuk emniyet kilidini aşağı doğru bastırarak buhar akışını kapatabilirsiniz. Buhar tuşu çocuk kilidinin hemen üzerinde bulunur. Bu tuşa basarak buharın çıkışı sağlanır. Makineniz suyun buharlaşmasıyla çalışır ve ilk kullanım öncesi yoğunlaşma nedeniyle buhar çıkışında birkaç damla su birikir. Kullanımdan önce makinenizin buhar düğmesine basarak içerisinde oluşan bu su damlalarını birkaç saniye lavaboya akıtmalısınız.
SC1 Premium'la birlikte size ulaşan nokta püskürtmeli ucu, buhar çıkışının bulunduğu kısma bu şekilde yerleştirin ve klik sesini duyduğunuza emin olun. Nokta püskürtmeli uca bu şekilde takacağınız kir sökücü nozul sayesinde mutfak lavabolarınızın ve musluklarınızın kenarlarında biriken kireç ve kalıntılardan kolaylıkla kurtulacaksınız. Yuvarlak fırçayı nokta püskürtmeli uca bu şekilde taktıktan sonra üstün buhar gücünü fırçalama gerektiren derz arası, ocak kenarları gibi alanlarda kullanarak zorlu kirlerden de kolayca kurtulabilirsiniz. Makinenize el aparatını bu şekilde takıp klik sesini duyduktan sonra aparatın üzerine temizlik havlusunu bu şekilde geçiriniz. Bu aparat sayesinde mutfağınızda ocak, davlumbaz, mutfak dolapları, fırın gibi alanlarda deterjansız hijyenik temizliği kolayca sağlayabilirsiniz. SC1 Premium sayesinde banyonuzdaki birçok alanda pratik hijyenik temizlik sağlayabilirsiniz. Kullanım alanınıza göre makinenizin ucuna takacağınız kir sökücü nozul ya da yuvarlak derz fırçası sayesinde duşakabin, küvet, duş teknesi, lavabo kenarları, derz araları, klozetin ulaşılması güç yerlerindeki inatçı kirlerden kolaylıkla kurtulurken, üstün buhar gücü sayesinde geride mikrop bırakmadığınızdan emin olabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz alanlarda buhar hortumunu makinenize bu şekilde takın, klik sesini duyduğunuzdan emin olun. Kullanacağınız tüm aparatları bu buhar hortumunun ucuna takarak da kullanabilirsiniz. El aparat ve havlusunu kullanarak duşakabin, ayna ve banyo fayansları gibi alanlarda pratik ve hijyenik temizlik sağlayabilirsiniz. SC1 Premium'un üstün buhar gücüyle derzler aralarında biriken kirlerden kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Evinizdeki peteklerin temizliğini de kolaylıkla halledeceksiniz. Temizliğinizi tamamladıktan sonra makinenizin fişini çekin. Emniyet kapağını açın ve kazanda kalan suyu boşaltın. Kazanda kireç birikmemesi için kullanım yoğunluğunuza bağlı olarak kullanım kılavuzunda belirtilen aralıklarla kireç sökücü çubuğu su kazanının içine koyun, üzerine ılık su ekleyin. Kazan kapağını kapatmadan yaklaşık 8 saat bekletin ve sonrasında suyu boşaltın. Su haznesini temiz suyla 3 kez çalkalayın.
SC1 Premium ile üstün buhar gücünü evinizin her noktasına taşıyacak ve deterjansız hijyenik temizlik sağlayan buharlı temizlik makinenizi çok seveceksiniz.